Herkese merhabalar. Bugün Validebağ'dayız. Biliyorsunuz burada seksen bir gündür bir direniş gerçekleştiriliyor. E, bu direnişi de burada e, gerçekleştiren gönüllülerden e, gerçek bilgileri, aynı zamanda burada neden bir direniş gerçekleştiriliyor, burada neler oluyor ve e, davalar ne süreçte, bunları öğrenmek için geldik. E, yanımızda da Arif abimiz var. E, sizden öğrenelim burada neler oluyor, neden bir direniş var, e, Üsküdar Belediyesi burada ne yapmak istiyor ve biz, e, sizler burada e, neden karşı durmaya çalışıyorsunuz, bunu öğrenelim.
Tabii. Burası birinci derece doğal sit alanı olan Validebağ Korusu. üç yüz elli dört dönümlük bir alandan bahsediyoruz. Ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri birinci derece doğal sit alanı. Burayı biz aynen bu şekilde gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz. Herhangi bir şekilde değişmeden, bozulmadan ve tabii ki aslında bakımlı olarak, ama Üsküdar Belediyesi buranın bakımını yapmak yerine burada bir takım projeler gerçekleştirmek istiyor. İşte bizim direnişimizin nedeni de bu zaten. Ee, geçen sene Mart ayında e, Çevre Şehircilik Bakanlığı, ki buranın mülkiyetine onlar sahip, e, korunun dörtte üçlük bölümünü Üsküdar Belediyesi'ne bakım ve onarım yapmak üzere tahsis etti. Ve Üsküdar Belediyesi de burada bir takım projeler açıkladı. Örneğin bir yazlık sinema, beş yüz araçlık otopark, festival alanı, izci eğitim alanı, köpek eğitim alanı, koşu, yürüyüş ve bisiklet parkurları gibi pek çok projeleri var. Biz de bunların burada yapılmasının korunun hem doğal sit alanı özelliğini hem de koru olma özelliğini yok edeceğini bildiğimiz için bu projelerin yapılmasına karşı çıkıyoruz. seksen bir gündür süren nöbetimizin nedeni budur. Ee, önce bir çöp toplama bahanesiyle koruya girdiler. Ee, polis eşliğinde e, günlerce çöp topladılar. Daha sonra bir ara verildi. Arkasından ot biçmeye diye geldiler. Ot biçme bir gün sürdü. yirmi sekiz gün e, bu otların, e, kesilmiş otların alandan kaldırılması sürdü. E, bunlar hep bahane, biliyoruz. E, çünkü o otların kaldırılması aslında üç günde de olabilirdi ama maksat burada devamlı varlıklarını hissettirmek, o varlıklarına alışmamızı e, sağlamaya çalışıyorlar. Biz ise Üsküdar Belediyesi'nin varlığından rahatsızız çünkü onların burada amaçlarının farklı olduğunu biliyoruz. Arkamızda duran resimlerde, fotoğraflarda iki bin dokuz yılında yapılmış olan Üsküdar Belediyesi tarafından yapılmış olan tahribatı görebilirsiniz. Orada cross şampiyonası nedeniyle Üsküdar Belediyesi cross şampiyonası yapacağım diye koruda çok büyük zararlar verdi. Bir uçağın geçebileceği büyüklükte alanlar, yollar açtı ve bütün doğal dokuyu yok etti. Sonra yerine rulo çim döşendi. Sonra da o rulo çimler kuruduğu için yabani otlar tekrar orada yeşermeye başladı. Şu anda daha normal bir görüntüsü var korunun.
Üsküdar Belediyesi'nin gerçek niyeti burayı ranta açmak, yapılaşmaya açmak, e, ticari bir alan olmasını sağlamak. E, tabii ki bunu açıkça söylemeye cesareti yok. Diyorlar ki biz halka hizmet için burada rutin bakım işlemlerini yapacağız. O nedenle otları biçiyoruz. İşte otlar çünkü yangına karşı tehlikedir. Hayır, otlar yangına karşı tehlike değildir. yirmi beş yıl boyunca burada sadece iki tane yangın çıktı. İkisi de küçük yangınlardı ve itfaiye gelmeden gönüllüler tarafından söndürüldü. Şimdi durum buyken e, yangına karşı, yangına karşı diyerek ortalığı velveleye veriyor Üsküdar Belediyesi. Tam da güneyde yangınlar e, sürerken e, bunu yaptı. Çünkü bu konuda kamuoyunun hassas olduğunu biliyordu. E, bizim de ses çıkartmayacağımızı zannetti. Biz engel olmaya çalıştık ama e, yüz beş çalışanla birlikte geldi. Bir o kadar da polis. Polis bizi engelledi ve e, sadece yüzde yirmisini ancak otların kurtarabildik. Geri kalanını acımasızca biçtiler ve otları biçmekle kalmadılar. Otların arasında ve altında yaşayan kertenkele, kaplumbağa, kirpi, pek çok hayvanı, hayvanın yuvasını yok ettiler. Onları kaçırdılar. Çekirgelerin gözümün önünde binlerce uçuşarak, sıçrayarak kaçtıklarını gördüm. Bu gerçekten insanın içine acı veriyor. Ee, bir belediye görevlisi dedi ki on bir tane kaplumbağayı ben kurtardım. Yuvalarını e, değiştirdim, aldım başka yere koydum. İyi de e, hayvanları yuvalarından etme, başka yere yerleştirme hakkını nereden buluyor Üsküdar Belediye görevlisi? Orası onların yuvası. Kendisini birisi evinden alsa, zorla başka bir yere götürse bu hoşuna gider mi? Zoraki göç, zoraki yerde, yerinden etme, bu hiç insani bir davranış değil. Son derece despot bir davranış ve sadece insanı esas alan bir e, bakış açıları var. Aslında insanı bile değil, sadece rantı düşünüyorlar ama insanı bahane ederek e, bunu yapıyorlar. E, bir şekilde biz bu e, rant amaçlı politikalara karşıyız. Rant amaçlı girişimleri tamamen engellemeye kararlıyız. yirmi üç yıldır bunu önledik. Bundan sonra da önleyeceğimize inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Cross şampiyonası yapacağız diye Üsküdar Belediyesi koruyu işte şu hale getirdi. Şu hale getirdi. Bir sanki uçak geçecekmiş gibi. Bu hiçbir şey değil. Daha genişleri de var. Ee, halbuki cross böyle yapılır. Bu yabancı bir ülkede olan bir cross şampiyonasından bir görüntü. Gördüğünüz gibi bir dağ ve hiçbir patika yok ya da çok küçücük daracık bir patika var. Orada koşuluyor. Cross için böyle yollar açmaya falan gerek yok. Hiçbir şekilde gerek yok.
Şuralar olmayan yolları açtılar, var olanları da genişlettiler. Burası korkunç bir şey. Sonra buraları rulo çimle kapattılar. Bu yıl iki bin dokuz. Yıl iki bin dokuz. Benzeri şurada var yine. Korkunç bir katliam yaptılar iki bin dokuz yılında. Şimdi yapmak istedikleri de aslında aynı şey. Bunu yalnız telaffuz etmeye biraz çekiniyorlar. E, kamuoyu tepkisinden korktukları için. Çünkü bizim elimizde bu fotoğraflar var ve bunları özellikle burada sergiliyoruz. Kamuoyu görsün, herkes görsün, gerçek niyetlerinin ne olduğunu görsün diye. Üsküdar Belediyesi kesinlikle halka hizmet peşinde değil, sadece ve sadece rant peşinde, burayı yapılaşmaya açma peşinde. Bunu söyleyecek cesaretleri de yok. Keşke söyleseler, o zaman tepki görecekler, biliyorlar. Ama şu anda böyle halka hizmet adı altında yok yolların çukurlarını kapatacağız, yok efendim yangına karşı otları biçeceğiz. Bunlar tamamen kandırmacadır. Biz buna kanmıyoruz. Üsküdar Belediyesi'ne zerre kadar güvenmiyoruz. E, Validebağ Korusu tabii ki son günlerin projeleri nedeniyle sadece gündemde değil. yirmi üç yıldır biz bunu gündemde tutmaya çalışıyoruz. yirmi üç yıl önce bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir gazete haberinde Validebağ Korusu'nun elli dönümlük bölümünün Marmara Üniversitesi'ne hastane yapmak üzere tahsis edildiği haberi yayınlandı. Bunun üzerine hiçbir çağrı olmaksızın Koşuyolu, Acıbadem, Altunzade, Barbaros mahallelerinden yüzlerce kişi koruda toplandık ve buna karşı ne yapabileceğimizi konuşmaya başladık. Bu konuşmalar sırasında korunun sit alanı ilan edilmesinin dertlerin çaresi olabileceği aklımıza geldi ve altı binden fazla imza toplayarak Koruma Kurulu'na verdik. Koruma Kurulu da on altı Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Validebağ Korusu'nu birinci derece doğal ve tarihi sit alanı ilan etti. Tabii ki biz o tarihlerde daha tecrübesiziz. Zannetmiştik ki sit alanı ilan edilince her şey çözülecek. Pek öyle değilmiş. Sadece kağıt üzerinde kalan kararlar var Türkiye'de. Bu da onlardan biri olabilir diye biz bu kararın arkasını doldurmak ve uygulanmasını sağlamak için örgütlenmeye karar verdik ve Validebağ Gönüllüleri böyle doğdu. iki bin bir yılında da dernekleştik ve dernek sayesinde biz artık dava açar ve yazışma yapabilir hale geldik. Bu sayede bir sürü dava açtık. Kazandıklarımız oldu, kaybettiklerimiz oldu. Ama burayı şimdiye kadar çok önemli bir hasar almadan bugüne kadar mümkün olduğu kadar doğal haliyle, yeşil haliyle korumayı başardık. Amacımız bundan sonra da gelecek nesillere buranın doğal, yeşil ve bir bütün olarak kalmasını sağlamak.
Peki Validebağ gönüllülerinin talepleri neler? Yani e, somut belirli talepler şeklinde bunları listeleyebilir misiniz?
Hı hı. Tabii çok somut taleplerimiz var, çok da basit taleplerimiz var. Buranın bakımının yapılması, çöplerinin toplanması, Üsküdar Belediyesi'nin aslında asli görevidir çöpleri toplamak. Artı ağaçların bakımını yapmak, artı köpekleri kısırlaştırıp tekrar geriye bırakmak. Bütün bunlar belediyenin asli görevi olduğu halde yapmıyor. Bir de üstelik bizi suçluyor. Validebağ Gönülleri bize bunları yaptırtmıyor diye bizim onlarca dilekçemiz var. Bu görevlerini yapması için belediyenin. Bizim bütün talebimiz bu. Korunun kendi haline bırakılması, doğal, yeşil ve bir bütün olarak gelecek nesillere kalması. Ama bu arada tabii kendi haline kalması derken başıboş bırakılmasını kastetmiyoruz. Burası e, ekoloji temelli bir yönetim sistemine kavuşmalı. Yani ekolojiyi esas alan, e, ekosistemi esas alan bir e, yönetim sistemi burada olmalı. Şu anda korunun dörtte üçü Üsküdar Belediyesi'ne tahsisli, geri kalan dörtte biri de Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlıkları arasında paylaşılmış durumda. E, çünkü koruda tarihi binalar var. Bu tarihi binaların bir kısmı e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kullanılıyor. E, şimdi her bakanlık ve her buradaki yetkili kendi egemenlik alanını büyütme peşinde. Kendisi bir takım şeyler yapıp üstlerine hoş görünme peşinde. Biz ise buranın öncelikle ekolojisinin korunması gerektiğini düşünüyoruz. Onların kendi üstlerine hoş görünme çabaları bizi zerre kadar ilgilendirmiyor. Onun için burada böyle ekoloji temelli bir yönetim sistemi oluşturulmalı ve mutlaka ve mutlaka halkın katılımıyla, bizlerin, Validebağ gönüllerinin, yerel halkın, yerel inisiyatifin katılımıyla burada bir şeyler yapılmalı.